Boğuluyor balık, yardım edin.
Mehmet Efe, Alparslan ne yapıyorsunuz?
Akvaryum.
Akvaryum oyunu mu bu? Akvaryum mu yaptınız? Bunlar ne?
Balık.
Ha.
Olamaz, yardım edin. Balık boğuluyor, yardım edin.
Balık.
Balıklar boğulmaz.
Yardım edin.
Oğlum balık. <laughs> Aferin Mehmet Efe.
Balıklar boğuldu bak.
Balıklar boğulmaz ama.
Bak boğuldu balıklar.
Balıklar suyun altına girip çıkabilir ama.
Değil mi? Balıklar suda yaşayan canlılar değil mi?
Ha?
Bu yüzden boğulmazlar.
Boğuluyor balıklar.
Peki balıklar nerede boğulurlar?
Hiçbir yerde. Köpek balıklarının yerinde boğulurlar.
Hayır. Mesela balık suda yaşıyor ya.
Olamaz. Ben parmağımı şurada yardım edin.
Peki balığı sudan çıkarırsan ne olur?
Ben
Ölür.
O zaman demek ki balıklar suda yaşıyorlar.
size anne balık benim parmağımı şuruyor.
Çıkarttığımız zaman karada ölebiliyorlar değil mi balıklar?
Ya. Ya.
Ya.
Balıklar öyle değil bir kere. Parmakta olunca ölürler.
Yüzsünler bakın. Peki burada en büyük balık hangisi?
Bu.
Neden o? Hepsi aynı boyut değil mi onların?
Aynı boyut.
O zaman hepsi büyük. Yani hepsi kendine göre büyük aslında.
Arkadaşım ne?
Ama en güçlüsü.
Aynı boydalar diyelim.
Arkadaşım ne var? Arkadaşım ne var?
Köpek balığı. Dıt
Peki köpek balığı küçük balıkları ne yapar?
Yutar.
Evet.
Tü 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 küçük tavşanlar köpek balığı.
<laughs> Siz su oyunlarını seviyorsunuz.
Hu. Hu.
<laughs> Peki bu balıklar ama öyle yapmaman lazım oğlum. Oğlum öyle bir şey yapmaman lazım. Kötü bir hareket o.
Boncuk mu yedin?
Hayır yemedi ama öyle yapma.
Yapma yapma.
Hayır. Alparslan. <laughs> Alparslan. Bir şey söyleyebilir miyim? Kardeşini uyarsana oğlum. Öyle yapma diye.